Dördüncü ev doğum horoskobunun en alt noktasında yani gece yarısı nadir noktasının başladığı yerde yer alan bir evdir. Burası doğal olarak yengeç burcu tarafından yönetilir ve ilişkili olduğu gezegen Ay'dır. Haritanın kuzey yönünde yer alır. Su elementinin bir evidir, köşe evdir ve dişi özellikler gösterir. Onun dördüncü ev bizim Genel olarak yuva evi dediğimiz, aile evi dediğimiz bir evdir. Burası yaşadığımız yer, yuvamız, evimiz, ailemiz, geçmişimiz, köklerimiz ve kalıtımsal özelliklerimizle ilgili bilgiler verir. Günlük hayatımızda biraz daha bize özel olan alanları temsil eder. Dış dünyadan sakladığımız, gizlediğimiz, daha duygusal, daha derin alanları temsil eder. Bunun yanı sıra yaşadığımız ev, emlak, toprak gibi konularla da ilgili taşımaz mülklerle de ilgili bir evdir. Sahip olduğumuz mülklerle de ilgili yaşadığımız, yaşayacağımız evin özellikleriyle de ilgili bilgiler verebilir. Bunun yanı sıra ebeveynlerimiz, ee, anne veya baba, daha çok bize bakan, bizi büyüten, bizimle ilgilenen kişileri temsil eder ee, dördüncü ev. Burada e, duygular, eylemler biraz daha içe dönük olabilir. Eee Biraz daha hassas olduğumuz, başkalarıyla çok fazla paylaşmadığımız noktaları temsil edebilir dördüncü ev. Çünkü yönetici gezegeni aydır doğal olarak e, duygularımızla da çok bağlantılı bir evdir dördüncü e, ev. Bunun yanı sıra e, hayatımızın son dönemi yani emeklilik sonrası olan e, dönem hakkında, yaşlılık dönemimiz hakkında da bilgiler verir. Evi yöneten burç, burada yerleşen gezegen, yaptığı yaptığı açılar... Evin yönetici gezegeninin haritadaki pozisyonları, yaşamamızın bu alanı hakkında bize önemli bilgiler verir.